Hasret Hanım.
Aa, mühendis bey hoş geldiniz. Ya Tonguç da iki gündür Selim Hoca seninle konuşmak istiyor diyordu. Bir türlü gelemedim, kusura bakmayın.
Evet, size zahmet olmasın diye geldim. Sanırım dükkanda da tek çalışıyorsunuz.
Evet, yalnızım. Eşim vefat ettikten sonra bir iki gün geleyim, işleri toparlayayım dedim. <laughs> Bir bakmışım kasap oluvermişim.
Çırak da almadınız öyle mi?
Yok almadım. Tonguç büyüyünce zaten yanıma gelecek diye. O da bu aralar sayenizde drone'la yatıp icat fikriyle <laughs> kalkıyor.
Ben de bu konuyu konuşacaktım sizle. Tonguç artık kurduğumuz drone ekibinin bir parçası ve bir süre biraz yoğun çalışacağız.
Çalışacaksınız. Ee, anladım hocam ama yani Tonguç'un böyle şeylere pek ilgisi yoktur. Yani onun kariyer planında kasap <laughs> olmak var. Yani teknik şeylerle pek alakası yoktur onun.
Farkındayım.
Siz Tonguç'u fasulyeden mi aldınız gruba? Eğer öyleyse söyleyelim de daha fazla üzülmesin çocuk.
Yani nasıl diyeyim? Evet, Tonguç'un teknolojiye pek ilgisi yok.
O çok arkadaş canlısıdır. Acaba diyorum hocam arkadaşları ısrar etti diye mi aldınız gruba siz?
Evet, arkadaşlarının hepsi onun grupta olmasını çok istiyorlar. Ee, ama onlar da Tonguç'un teknolojiyle pek alakası olmadığının farkında olmalı.
Tonguç. Aslan parçası ne yapıyorsun böyle?
Da işte ekip olmak böyle bir şey değil. Tonguç çok zeki bir çocuk. Çok enerjik. Girdiği ortamın enerjisini hemen değiştiriyor. Çoğu arkadaşının eksiğini o tamamlıyor. Bunca zaman teknolojiyle ilgilenmemiş olsa da drone konusuna pek meraklı. Yani izin verirseniz bir süre beraber çalışalım.
Estağfurullah hocam, izin ne demek? Siz ne derseniz o.
Teşekkürler Hasret Hanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Tonguç'un böyle şeylere pek ilgisi yoktur. Yani onun kariyer planında kasap <laughs> olmak var. Yani teknik şeylerle pek alakası yoktur onun.
Farkındayım.
Siz Tonguç'u fasulyeden mi aldınız gruba? Eğer öyleyse söyleyelim de daha fazla üzülmesin çocuk.
Yani nasıl diyeyim? Evet, Tonguç'un teknolojiye pek ilgisi yok.
Buyurun, afiyet olsun, iyi günler, bol etli yemekler. <laughs>
Tongi, merhaba Hasret teyze.
Hoş geldin yavrum.
Ne var?
Aa, ne demek ne var canım? Ben seni kibar bir prens gibi yetiştirdim Tonguç. Efendim demek istedi.
Hadi ofise gidiyoruz.
Gelmiyorum ben.
Daha gruptan çıkmadın. Hadi naz yapma gel.
Ya beni bir rahat bırakır mısınız ya?
Hayda, erken ergenlik depresyonu diye bir şey mi var Tonguç? Ne oluyor sana yavrum böyle? Ha?
Sen git. Git kuzum, geri kalma çalışmandan.
Tongi, şimdi gidiyorum. Ama unutma, seni bekliyoruz. Sen benim en yakın...
En yakın?
Arkadaşlarımdan birisin. Görüşürüz Hasret teyze.
Görüşürüz yavrum.
Ha. Belki buralarda biraz sarıya ihtiyacımız var. Şahane.
Ne yapıyorsun?
Modelimin önünden çekilir misin kasap? Natürmort çiziyorum.
Ay Allah'ım havalara bak, fiyatını yaz gitsin işte.
Ben işimi aşkla yapıyorum. Dana doğramaya benzemez bu.
Normal zamanda ben sana laf yetiştirirdim de şimdi durum farklı.
Ne oldu? Çocuk bulamadın, sebze almaya kendin geldin değil mi? Domates mi lazım? Maydanoz mu lazım? Biber mi lazım? Ne lazım? İsot canavarı.
Tonguç.
Ne oldu Tonguç'a?
Tonguç mutsuz Şevket. Çalışmalara gitmiyor, ne yapsam olmuyor. Ben bir şeyleri beceremiyorum galiba.
Tamam sen dur ablam, ben bir konuşurum ya.
Şevket.
Efendim?
Sağ ol.
Ne?
Sağ ol.
Senin çocuğun olduğu kadar yeğenim o benim ablam.
Tamam. Bak işine.
Bu gerçek bir yarış değil. Asla büyütme. Kazanmak zorunda değilsin.
Bu gerçek bir yarış. Kaybedersen bursu da unut, özel okulu da.
Hazır mısınız?
Keşke Tonguç da olsaydı.
Keşke. Ama şimdi motive ol.
İnsan hayatta bazen kendisini işe yaramaz hisseder. Ama işin aslı öyle değil. Şu hayatta her insanın bir amacı vardır.
Benim amacım da teknoloji grubunda olmak değilmiş demek ki.
Hı. Olabilir. Ama yine de kurallara uymalısın Tonguç Efendi.
Nasıl?
Nasıl? Gruptan ayrılmak mı istiyorsun? Ayrılabilirsin. Ama yine de kurallara uy. Karşıdan karşıya geçerken, alışveriş yaparken, ya biz meyve tartarken bile kurallara uyuyoruz.
Gidip puanlarımı sıfırlamam gerek o zaman.
Tabii ya. Şimdi git ve onlara puanlarını nasıl sıfırlıyormuşsun göster bakalım. Ama bunu bile keyifle yap. Hayatın her anını mutlulukla yaşa.
Tamam dayı.
Canım benim. Ha, unutma. Şu hayatta her şeyi konuşarak çözebilirsin Tonguç Efendi.
Ama siz de annemle pek konuşmuyorsunuz.
He.
Sen bize ne bakıyorsun? Ben onun ablasıyım. Kızarım da, severim de.
O zaman ben gideyim. Eksiltmem gereken puanlarım var.
Aslan parçası.
Hadi görüşürüz.
Tonguç'a kızarım da severim de dedin.
Aman lafın gelişi o.
Biliyoruz herhalde. İsot canavarı.
Sensin o.
Asıl sensin o.
Sinir şey.
Ayna. Ayna tuttum.
Gıcık.
Tuttum aynayı.
Iy.
Ayna.